Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında surenin başında bir kısa bilgi vermek gerekiyor hocam. Yani bu Hicr suresi.
Tabii tabii. Ha, ver ver.
Hicr zaten efendim Mekke ile Tebük arasında Medain-i Salih denen bir yer varmış. Önceden Hicr'mış ismi.
Hı.
Hatta Peygamberimiz oradan geçerken diyor ki buradan diyor geçerken ağlayarak geçin diyor oradan.
Hı.
Buradan hiçbir şey almayın bu bölgeden.
Hı.
Peygamberimiz oranın eti, sütü işte diyeyim her şey haramdır demiş ümmetine yani buradan.
Hı.
Bu Medine Tebük arasında bir yermiş bu Hicr.
Hı.
Medain-i Salih diye. Önceden Hicr'miş adı, sonra Medain-i Salih olmuş. Böyle bir, evet.
Yani Salih Aleyhisselam'ın
Yani bu Ashab-ı Hicr demek taş sahipleri, taş. Yani taşlardan hani ya, kayalardan neden şeyler oyuyorlar efendim evleri yapıyorlar diye.
hı. Hı.
Dolayısıyla onlara taş sahipleri, Ashab-ı Hicr demiş efendim. Salih Peygamber'in işte kavminin yaşadığı bölge yani.
Hı.
Evet.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Elif, Lam, Ra. İşte Elif, Lam ve Ra harfleri Allah Teala tarafından gönderilmiş. Efendim kendisinin bileceği başkasının manasını bilemeyeceği harflerdir. Bunlar ne muratın Allah Teala kendisi bilir deyip geçiyoruz. Tilke işte bu. Ne? Ayetül kitap. Bu kitabın ayetleridir. Okuyacaklarımız Allah Teala'nın gönderdiği kitabın ayetleridir ve Kur'an'ın apaçık Kur'an'ın yani okunan Kur'an'ın efendim kitabın ayetlerinden bir bölüm, bir kısmıdır diyelim. Rubama zaman zaman yevettu arz eder. Kim? Ellezi kafirler. Kafirler, müşrikler devamlı işlerinden geçirler. Keşke mümin olsaydık. Yani adam şimdi o yola girmiş geri dönemiyor yani. Mesela mahalle baskısı diyorlar ya, toplumdan ayrılamıyor. Böylece gerçekten hani suç işleyen insanlar suç işlediğini bile bile bazen dönemez yani işlerinden ayrılamaz. Aynı onun gibi isterler ki lev kâli keşke Müslüman olsaydılar bak.
Hı.
Bunlar içlerinden böyle geçirirlermiş. Keşke Müslüman olsaydık da bu durumlara düşmeseydik diye. Evet.
Hı.
O zaman Allah Teala Peygamberimize buyuruyor ki zerhüm, onları bırak, onları terk et. Ye'kul yesinler ve yetemettu ve metalansınlar. Yani dünyada yaşasınlar. Ve yülhihimül emeli. Emelleri onu Allah oyalasın. İşte ne yapıyor? Efendim bağım vardı, bahçem vardı, efendim evim vardı, param vardı diye onlarla insan uğraştığı zaman ne yapıyor? Allah'a ibadeti unutuyor. Hatta kendini unutuyor. Evet. Böylece onlar oyalansınlar. Fesefe yâlemu. İleride bilecekler. Gerçeğin ne olduğunu diyelim ki işte Cebrail karşısına dikildiği zaman o zaman şimdi Azrail karşısına dikildiği zaman anlayıp bilecektir. Evet. Ve ma ehleknâ min kariyetin. Allah Teala biz bir kariyeyi helak etmeyiz.
Hı.
İlla ancak ve leha kitabın malum. Yani o helak ettiğimiz kariyenin mutlaka onun için belli bir yazısı vardır. Oraya biz bir kader takdir ettik. O zaman geldiği zaman helak ederiz. Yoksa gelişi güzel.
Hı.
Mesela diyorlar hadi bizim başımıza taş yağdır. Hadi bizim başımıza belayı getir diyorlardı ya.
Hı.
Allah Teala diyor ki onun zamanı geldiği zaman zaten o zaman da kaçıp kurtulamazsınız. Evet.
Ma tesbiku min ümmetin. Hiçbir ümmet geçemez eceleha eceline. Yani ne demek? Hiçbir ümmet ecelinden önce ölemez.
Hmm.
Daha ve ma yestahurun o tehir edilmez. Yani bu ümmet de olabilir, insan da olabilir. Hiçbir insan, her bir kavmin, ümmetin bir eceli vardır. Allah Teala onu takdir etmiştir. O ne zaman gelecekse o zaman olacaktır. Bir saniye ne ileri gider, ne bir saniye sonra alınır demişler. Ve kâl dediler ki ya eyyühellezî nüzile aleyhi zikru. Ey kendisine Kur'an indiren kimse, yani Peygamberimize hitap ederekten inneke le mecnun. Haşa sen mecnunsun, delisin der bak peygamber.
Hmm.
Lema te'tine, bize getirsene. Yani şimdi şey istiyorlar. Peygamberliğine dair delil, ispat istiyorlar.
Hmm.
Bir melekler gelsin desin ki bu Allah'ın peygamberi, buna inanın desin. Bak. Yani hep böyle olmayacak taleplerde bulunuyorlarmış efendim.
Hmm.
İn kunte mine sadık. Eğer gerçekten peygambersen, peygamberim diyorsun ya, o zaman hadi melekler gelsin, hadi bir melek gelsin desin ki bu Allah'ın peygamberiymiş.
Hmm.
Melek gelse senin melek olduğunu nereden bilecek diye. Melek geldiği zaman tabii insan suretinde gelecek.
Tabii, ha.
Yani inanmayacaklar ya.
Evet.
İnanmamak için her türlü bahaneyi yapıyorlar. Evet. Ma Allah Teala diyor, ma nünezzülü melâiketi. Biz melekleri indirmeyiz. Melek öyle gelişigüzel inmez. İlla ancak bil hakkı. Hak için, yani bir azap için, bir efendim başınıza bir felaket getirmek için iner.
Hmm.
Yoksa melek gelişigüzel iner mi? Ve mâ kâne olmadı izen o zaman yani melek geldiği zaman, o azap geldiği zaman onlar olmazlar. Munzarin, mühlet de verilmez onlara. Mühlet verilene de olmaz.
Hmm.
Yani azap geldiği zaman hemen başlarına konar, onları helak eder veyahut da Allah Teala azabını verirdi. Evet. İnna biz inna nahnu nezzelne zikra. İşte efendim bu bütün Allah Teala bütün semavi kitapları o zamandaki alimlere emanet etmiş bak hocam.
Hmm.
Yani Tevrat'ı, Zebur'u, İncil'i, ama Kur'an-ı Kerim'i işte kendi üzerine almış.
Tamam.
Şimdi bu ayet Allah Teala'nın Kur'an'ı koruduğunun ayeti.
Hmm.
İnna biz, nahnu biz nezzelnel zikra. Bu zikri yani Kur'an'ı biz indirdik ve inna lehu lehafızun. Onu koruyacak da biz. Muhakkak onu koruyacağız.
Hmm.
Dolayısıyla işte Allah Teala ne zaman indiği peygamberimizden bu taraf hiçbir kelimesi, harfi değişmeden bize kadar gelmiş.
Hmm.
Yoksa eğer diyelim ki aynı şeyi bizim alimlerimize de söyleseydi, işte şimdi Kur'an'ın hali ne olurdu?
Evet.
Bu anda her şey ortada açıkken bu halde de ne hallere düşerdik?
Ya, evet. Evet.
Rabbimize ne kadar şükretsek az, evet. Velakat andolsun ki ersenna gönderdik min kablike senden önce, yani peygamberimizden önce fi şehil evvel eski efendim şialarda, eş gruplarda peygamberler gönderdik.
Hmm.
Onlar da geldiler, Allah'tan aldı tebliğleri kavimlerine bildirirler, evet.
Ve ma e'tim onlara gelmez ki min rasulün. Yani bir peygamber gelmez ki gelenden. İlla ancak geldiği zaman yani her kavim peygamber geli gelmez ne yaptı? Kânû bihi yestehzi'un. O peygamberi alay aldılar. Yani hiçbir kavim geri gelmez ya hoş geldin, iyi ki geldin, biz de böyle bir peygamber ararız dememiş hocam. Her kavim efendim işte bu peygamberiyle eza cefa ederekten uğraşmışlar, mücadele etmişler. Evet. Kezalike işte böylece neslukuhu fi kulubul mücrim. O mücrimlerin kalplerine diyor bunu. Yani böyle alay etmeyi yerleştirip de onlar da ne yaparlar? Böyle yaparlar. Cehennemi de hak ederler diyelim. La yu'minune bihi. Ona inanmazlar. Yani buradaki tabi Kur'an'a inanmazlar. Ve kat halet geçti sünnetül evvel. Evvelkilerin kanunu geçti. Yani eski ümmetler peygamberlerine inanmayan, kitapta inanmayan kimselerin hali ne oldu? Bu da sünneti Allah'ın kanunu sünneti. Allah'ın bütün kanunları nedir? İnanmayanlar Allah helak etti. İşte bunlar da inanmazlarsa Allah Teala çeşit çeşit başlarına belalı verir. Gerekirse de helak edebilir. Evet. Şimdi Allah Teala buyuruyor ki velev fetehna, eğer biz açsak aleyhim onlara baben bir kapı minesema semadan, yani inanmayacaklar ya yukarıda dedi onlar inanmazlar. Fezallu osula fihi o kapıya yarıcın. O kapıdan semaya yükselseler. Bak mesela faraza legalu derler ki şimdi inanmayacak şimdi efendim. İnnema ancak sükrat ebsar. Bizim gözlerimiz büyülendi. Böyle bir şey olmadı. Semaya çıksalar bile kendileri çıksa yani peygamberimiz çıktığına inanmadılar da efendim ne yaptı? Bizim gözlerimiz büyülendi. Ya böyle bir şey olmaz diyecekler. Bel bilakis nahnu biz kavmin meshurun. Biz efendim nedir? Sihirlenmiş bir kavmi. Bizi sihirlediler yani böyle bir şey olmaz diyerekten yine de diyor inanmazlar diyor. Bak. Bunları görseler bile onlara inanmazlar. Evet. Bunlar diyor Peygamberimize teselli ayetleri. Yani Peygamberimiz şimdi bir de kendi kavmi olduğu için çoğu da akrabalar olduğu için Peygamberimiz çok üzülüyordu işte inanmadıklarından dolayı. Allah Teala diyor ki sen onlar için üzülme. Onlar zaten sen ne yaparsan yap inanmayacak. Çünkü hidayet benim elimde diyor. Evet. Bitti mi? Sadakallahul azim.